Merhabalar arkadaşlar, ben Klasik Hoca nokta com'dan Cemal Hoca. Dün seninle birlikte M S Ü iki bin yirmi sorularını, çıkmış sorularını çözmüştük. Bugün hocam iki bin on sekiz çıkmış sorularını çözeceğiz seninle birlikte. Dün biraz ayrıntılı soru çözümü yapmıştım. Konu tekrarı gibi yapmıştık. Bugün de ayrıntılı çözeceğiz ama bir tık hızlanacağım, haberin olsun. M S Ü'ye girmeden önce bir üçüncü ve dördüncü videoda atmaya çalışacağım senin için. Nereden başlıyoruz çözmeye? Yine bak gördüğün gibi yedinci sorudan başlıyoruz. M S Ü'de hocam yedi ile on sekiz on dokuzuncu sorular arasında her zaman ne var? Dil bilgisi, yazım kuralları ve noktalama var. Buradan gelen yaklaşık on bir on iki tane soru bizim için çok önemliydi. O yüzden sınav öncesi iyi izliyoruz bu videoyu. Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisinin örneği yoktur diye sormuş bana. Ünsüz yumuşaması arayacağız. Yani ünsüz değişimi arayacağız hocam. Bak şurada tenkit var. T harfi fıstıkçı şahap olan bir harf değişirse buna ünsüz değişimi, ünsüz yumuşaması deriz diye dün burayı ayrıntılı çözmüştüm. O yüzden hızlanıyorum. Şurada geçmişten var. İki tane fıstıkçı şahap arka arkaya gelirse ünsüz benzeşmesi olur demiştim. Dün ünlü daralmasında yora bakarız ama yor olmadığı zaman üç tane sözcüğe dikkat demiştim. Niye? Yiyecek ve diye sözcüklerine dikkat demiştim. Bak bu sene diyeyi hemen sormuşlar burada. Diye hocam kökü bunun D olduğu için burada ünlü daralması var. Aman dikkat. Şuradan metnin diyor. Kelimenin köküne hemen bakıyorsun. Metin. T ve N'nin arasında aslında bir i var ama düşmüş. Bu da ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi yok diyorsun. Hemen benimle birlikte sekizinci soruya geçiyorsun. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük hem yapım hem de çekim eki almıştır? Dünkü sınavda da aynısını sormuşlardı. Zaten birebir aynı soruları, aynı konuları soruyorlar. O yüzden bunları çözmeyi ne yapmak zorundasın? Öğrenmek zorundasın. Dün sana şöyle bir şey göstermiştim. Çekim eklerini rahat bulabilmek için. Mesela fiyatlarında sözcüğünü sözlükte nasıl ararsın demiştim. Sen de bana demiştin ki hocam fiyat diye ararım ben bunu. Bu fiyattan geri kalan her şey ben sana ne demiştim? Çekim ekidir demiştim. Bunun tek bir istisnası vardır arkadaşlar. Bitişik yazılan ki. Ki ekimiz yapım ekidir. Ama bunu şöyle burada şöyle bırakıyorum. Buradaki soruyla çok ilgisi yok ama bu istisnayı da sana ne yapmış olayım? Vermiş olayım. Peki buradan ne istiyor benden? Hem yapım eki hem çekim eki almıştır diyor. Şu kahvenin sözcüğünde de bir çekim ekini görelim seninle. Buna alışmanı istiyorum. Sonra hemen cevaba geçeceğim. Sözcüğümüz ne hocam burada? Sözcüğümüz kahve. Dolayısıyla neresi kaldı? Nin benim neyim olur hocam? Çekim ekim olur.
Mesela dükkanı sözcüğünde sözcüğümüz dükkan, ı ne olur hocam? Çekim eki olur. Kulağında sözcüğünde sözcüğümüz kulak, kulak dışında kalanlar ne olur? Çekim eki olur. Gördüğün gibi aslında bir sürü şıkta hep çekim eki var. Bize yapım eki lazım hocam. Bir tane sözcükte var. Sağlığına diyor. Sağlığın kökü hocam sağ, sağ olmaktan sağlık buradaki yapım eki. Sağlık sözcüğünün burasında kalanlar ne olacak? Şu ikisi, bu ikisi de çekim eki olacak. Edirne'yi işaretleyeceğiz seninle. Hemen nereye geçeceğiz? dokuza geçeceğiz. Bu parçadan numaralanmış cümlelerin hangisinde özne sıfat tamlamasından oluşmamıştır? Olumsuz soru köklerine lütfen dikkat et. Zaten adamlar ne yapmış? Altını çizmiş. Şimdi sıfat tamlamasından oluşmasını istiyoruz ya, yani tek sözcükten oluşsun istiyoruz ya da sıfat değil başka bir tamlama olsun istiyoruz ya. Şöyle bir yüklemlerin sonuna gel bu tip sorularda. Üzereydi, bürünmüştü, dalmıştık. Bak dalmıştığı görür görmez öznenin biz olduğunu görebilirsin. Dalmıştık. Kim dalmıştı? Biz dalmıştık. Biz ne hocam? Gizli özne ve tek kelimeden oluşuyor. Doğal olarak sıfat tamlaması olamaz. O zaman üç kesinlikle şıklarımda yer almak zorunda. Şunları kafadan bir eledim. bir, üç ve üç, beşe düşürdüm. İki tanesini birden düşürdüm. Kâra geçtim, biraz daha hızlandım. Peki gel beşe bakalım. Anlaşılan tabiat büyüleyici bir tablo çizerek bize sürpriz yapıyordu. Hocam yapıyordu, sürpriz yapıyordu. Fark etmez yüklemini aldın. Al buradan bir tanesini yüklem. Peki bu yapan ya da sürpriz yapan kim? Tabiat. Özneyi buldum. Yine kaç kelimeden oluştu? Tek kelimeden oluştu. O zaman neyi işaretleyeceğiz seninle? üçte beşi işaretleyeceğiz. Bir tane de sıfat tamlaması örneği vereyim. Sonra diğer soruya geçeceğim. Bugün seninle biraz hızlı çözeceğiz. Dün zaten yeterince ayrıntılı çözdüm. Mesela şu ikiyi yapalım. Önceki gelişimizde güneşin altında parlayan turkuaz rengi sular. Zaten bir virgül atmış, ipucu veriyor bana, bu özne olabilir diyor. Şimdi yağmur bulutlarının etkisiyle lacivertle mavi arası bir renge bürünmüştü. Arkadaşlar lacivertle mavi arası bir renge bürünen nedir? Bürünen kim büründü? Önceki gelişimizde güneşin altında parlayan turkuaz renkli sular. Burası komple özne. Nasıl su bunlar? Sıfat tamlamasını bulmak için nasıl sorusunu soruyorsun. Nasıl sular? Güneşin altında parlayan turkuaz renkli sular. Sıfat tamlaması var mı? Var hocam. İster buradan al, ister de ki turkuaz renkli sular de. Fark etmez. Doğru çözmene, doğru tespit etmene gerek yok. Yeter ki sıfat tamlamasını tespit et. Seninle hemen nereye geçelim? onuncu soruya geçelim.
Hangisinin türü diğerlerinden farklıdır diye sormuş. Sözcük türü mutlaka yine çıkan konular arasında. Ne yapıyorduk hocam? Bu sözcükler fiilleri mi niteliyor ya da belirtiyor, isimleri mi niteliyor ya da belirtiyor? Bunu bir kontrol etmek zorundayız. Gel beşten başlayalım. Yeniden canlanıyor. Canlanıyor fiil hocam. Nasıl canlanıyor? Yeniden canlanıyor. Fiil hakkında bilgi veren sözcük zarftır. Kendiliğinden yetişiyor. Yetişmek fiil hocam. Nasıl yetişiyor? Kendiliğinden yetişiyor. Fiil hakkında bilgi veren sözcük zarftır. Yavaşça kapıya dayandık. Şimdi kapı hakkında mı bilgi veriyor, dayanma hakkında mı bilgi veriyor? Nasıl dayanınca? Yavaşça dayanınca. Yine hocam fiil ya da fiilimsiyle ilgili bilgi veren sözcük neymiş? Zarftır. E üç tane zarf bulduğumuza göre cevaplar ne olamaz? Bunlar cevap olamaz. Bunları hemen eliyorum. Peki fiil değil de ismin hakkında bilgi verirse, ismin önüne gelirse o sözcüğe ne diyorduk? Nasıl zarafet? Zarafet isim hocam. Böylesi bir zarafet, buna da sıfat diyorduk. E üç tane zarf buldun, bir tane sıfat buldun, işaretle çok düşünme artık. Şu artığa kafanı takma. Peki artık ne hocam? Artık zaman bildiren bir zarftır. Bundan sonra anlamı katar. Değil mi? Ne zaman haber veriyor? Göç etme zilinin çaldığını artık haber veriyor. Dolayısıyla burada da bir zaman zarfım var diyoruz. Hemen seninle on birinci soruya geçiyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil vardır? Yine nereden geldi? Fiilimsiden geldi. Dün de çözmüştük fiilimsi seninle birlikte, hatırla. Nasıl çözmüştük? Nasıl hızlı çözüyorduk? Hocam kaç cümle var şurada? Önce bir ona bakıyorduk seninle birlikte. Bak anlatıldı yüklem. Yükleme genellikle koymuyorlardı. yüzde doksan dokuz oranında yüklemde fiilimsi yoktu. Bunu eledikten sonra fiile benzeyen sözcük buluyordum. Bir fiile benzemez, fırtına fiile benzemez, şekil fiile benzemez ama kavuran benzer. An, en de anası mezar dikecekmiş. Dolayısıyla burada sıfat fiil var. Bak attım hemen beşe. Buldum orada bir tane. beş olmayanlar gitti. bir, beş, üç, beş kaldı. Gel seninle bakalım. üçe bakalım istersen. D bir yıldırımın ardından çok parlak bir ışık her şeyi kapladı. Şunu kapattım. E, yer olmaz, her olmaz, ışık olmaz, bir olmaz, parlak olmaz, çok olmaz, art olmaz, yıldırım olmaz, dev olmaz, bir olmaz. Fiile benzemiyor bunların hiçbiri. O zaman burada zaten fiilimsi yok ki sıfat fiil olsun. Bunu da eledim. Geriye ne kaldı? bir ile beş kaldı ama birdekini de bulalım seninle birlikte. Bak yine cümle bir tane, bir tane bir cümle var kocaman ama cümlenin yüklemi burada. Bunu kapattım.
Bunun dışında fiile benzeyen sözcük arayacağım. Bak şurada bir tane kurulmuş buldum ben, gördün mü? Kurulmuş anası mezar dikecekmiş sıfat fiil. Nasıl Hiroşima? Zengin deltasına kurulmuş Hiroşima. Burada da bulduğuma göre neyi işaretledik seninle? bir ile beşi işaretledik. Hemen sayfayı değiştirip kaçıncı soruya geçiyoruz? Şöyle on iki numaralı soruya sayfayı değiştirip geçiyorum. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde adı niteleyen bir sözcük yoktur diye soruyor. Kullanılmamıştır. İsmi niteleyen, isim hakkında bilgi veren sözcük nedir dedim ben sana? Sıfattır. Ve her zaman ne diyorum? Sözcük türünü bilmeden bu tür sınavlara lütfen girme. T Y T'ye de girme. T Y T'ye yaklaşık bir yetmiş sekiz yetmiş dokuz gün kaldı. Bu eksikliklerini mutlaka gider, M S Ö'den ders çıkar deyip hemen geçiyorum buna. Sıfat yok diye soruyor bana. Söyleyecek söz. Söz isim. Nasıl söz? Söyleyecek söz. Buldum hemen bir sıfat. Otelin önünden gelen motor sesleri. Nasıl motor sesleri? Otelin önünden gelen motor sesleri. Ayrıca bu sıfat fiil. Dolayısıyla aynı zamanda nedir? Sıfattır dedim. Bunu da sildim hemen. Güzel bir manzara. Nasıl manzara? Güzel manzara dedim. Bunu da sildim. Devam ettim beşle ya da dörtle. İçimde tuhaf bir utanma. Nasıl utanma? Tuhaf bir utanma. Bunu da sildim seninle birlikte. Ne kaldı? üç kaldı. Hemen şu üçe bakalım. Tıraş parası olur mu hocam? Tıraş parasından sıfat tamlaması olur mu? Hayır, olmaz. Sıfat tamlamalarının en büyük çeldiricisi her zaman belirtisiz isim tamlamasıdır. Niye? Belirtisiz isim tamlaması sıfata çok benzer şekil bakımından. İlk cümle, İlk sözcük ek almaz, ikinci sözcük ek alır ve sen bunu birbirine çok benzetirsin. Belirtisiz isim tamlamalarını sıfat sanmayacaksın. Nasıl sanmayacaksın? Ne sorusuna cevap veriyor mu diye bakacaksın. Ne parası? Tıraş parası. Dolayısıyla burada ne varmış? Bir isim tamlaması varmış. Belirtisiz isim tamlamasıymış. Unutma bu ne sorusunu, birazdan şu yandaki soruda aynen kullanacağım aynı soruyu. Hemen geçelim seninle on üçe. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemi yapılış şekil yönünden tamamlayan bir öge vardır? Soruyu anlasan soruyu çözmek on saniye. Eylem dediği neymiş hocam? Fiil. Fiili yapılış şekli yönünden tamamlayan bir öge istiyor. Ya diyor ki fiil hakkında bilgi veren bir öge bul bana. Fiil hakkında bilgi veren öge neydi? Zarftı. Peki zarf ya zaman bilgisi verir ya da durum bilgisi verir. Yapılış şekli dediğine göre bir durum zarfı bulmamı istiyor. Yani diyor ki şu fiillere git kardeşim nasıl sorusunu sor.
Nasıl oturuyordu, nasıl hazırladı, nasıl çalışıyordu, nasıl hatıraydı, nasıl habercisiydi diye sor ama şunlar zaten isim. Hatıra isim, haberci isim hocam. Bunlara zaten soramam. Bak eylem diyor, fiil diyor. Bu kafadan gitti. Hadi gel soralım. Nasıl oturuyordu? Hiç kıpırdamaksızın oturuyordu dedin. Adana'yı işaretledin. Şunlara baktın, cevap bulamadın. Hemen geçtik seninle nereye? on dörde. Bu parçada numaralı sözlerin hangisi tamlama değildir? Ne demek hocam tamlama? Ya isim tamlaması olabilir ya da sıfat tamlaması olabilir. Tamlamaları mutlaka bilmek zorundasın. Bak benim gözüme bakar bakmaz hemen iki tane sıfat tamlaması çarpıyor burada. on avro. E sayı gelirse bir şeyin önüne sen buna sayı sıfatı demiyor musun? iki ekmek dedim ben buna. Sen buna sayı sıfatı diyorsan on avrodaki on da nedir? Sayı sıfatıdır. Sıfatın olduğu ne yerde ne vardır hocam? Sıfat tamlaması vardır. Şöyle diyaloglar ismin önüne gelmiş. Nasıl diyalog? Şöyle diyalog. Bak yine sözcük türü yaparak çözüyorum. Sıfat. E üçte de varmış hocam, sıfat tamlaması varmış. Dolmuş kültürü. Nasıl kültür mü yoksa ne kültürü mü? Şu sol taraftaki soruyu hatırla. Ne kültürü? Dolmuş kültürü hocam belirtisiz isim tamlamasını verir bana. Bunu da eledim hemen hızlıca. Ne kaldı? Sefer sırası. Neye sorusunu sormayı hiçbir zaman unutma bu tip sorularda. Ne sırası? Sefer sırası hocam. Yine ne oldu? Yine belirtisiz isim tamlaması oldu. Bunu da eledim. Ama hiç konuyu bilmiyorsan bile kusura bakma da şu kusura bakmayı gördükten sonra buna da tamlama dememen gerekiyor. Yani adam daha ne kadar kolay sorsun. Sen şunları çözemiyorsan bile kusura bakma diye tamlama olmayacağını bilmelisin bu tip sınavlara giriyorsan diyorum. Edirne'yi işaretliyorum. Diğer soruya geçiyorum. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuş bana. Hemen bakıyorum. Erciyes üç bin dokuz yüz on altı metrelik yüksekliğiyle Orta Anadolu hocam. Orta Anadolu özel isim olduğu için kesme işareti koydum. Herhangi bir sıkıntı yok. Sönmüş bir volkanik dağ olan Erciyes özel isim büyük yazdım. Özellikle Mart ayında Mart özel isim büyük yazdım olur mu? Olmaz. Mart özel isim büyük yazdım dediysen zaten devamında bu soruyu sen artık ne yapamazsın? Çözemezsin. Ay ve günlerin yazımında bizim tarih şartımız var. Mart'ın yanında rakam olmak zorunda. Ya on iki Mart diyecek, ya on sekiz Mart diyecek, ya bin dokuz yüz doksan sekiz Mart diyecek. Mart ayını Yanında tarih vermeden büyük yazamaz. Bu basit kuralı bildikten sonra öğrencinin bunu çözmesi çok kolay. Buradaki M küçük olacak diyeceksin. Hemen yazım yanlışını işaretleyeceksin. Devamına bakmadan, hiç kafanı karıştırmadan ne yapacaksın? Yeni bir soruya yelken açacaksın. Hemen geçtim on altıncı soruya. Bu parçadaki numaralı sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bak biraz önce yazım yanlışı çözdüm. Burada yazım yanlışı sormuşlar. Bir diğer soruyu göstereceğim sana soruyu çözmeden. Burada da yazım yanlışı sormuşlar. Aynı yıl üç tane yazım yanlışı sormuşlar ve senin en az çalıştığın konu bu. O yıl üç tane soru gitti. üç net, üç doğru, rakiplerinden geride başladın. O yüzden yazım yanlışı ve noktalama sorularını mutlaka öğrenerek gir sınava. Hangisine giriyorsan gir, lütfen bunları öğren gir. Hangisinin yazımı yanlıştır diye sormuş. Bu çok zor bir soru değil. Belki bir sonraki zor olabilir ama bu çok kolay hocam. Aşçılık. Bunu kendin yapabilirsin. Herhangi bir sıkıntı yok. Başlayan. Başlayan diye bir şey yok. Y sesi kendinden önceki sesi burada daraltmaz. Yanlış yere daraltma yazarsan yazım yanlışı olur. Başlayan değil başlayan olacak. E zaten bir tanesini bulduk. İki kesinlikle varmış. Eledim eledim. Kaça düştük? iki, üç ve iki, beşe düştük. Gel bakalım üçe. Cuma. Nasıl Mart'ı, Nisan'ı, Mayıs'ı yanında tarih olmadan küçük yazıyorsan, Cuma gibi, pazartesi gibi, salı gibi gün isimlerinde yanında rakam olmadan küçük yazıyorsun. Dolayısıyla Cuma'nın küçük yazılması gerekir ve burada herhangi bir yazım yanlışı yok. O zaman bu şık da gitti mi? Geriye ne kaldı? iki ile beş kaldı. Bak sadece başlayanı bilerek burayı çözmüş oldun. Hukuda ne yanlışlık var hocam? Burada yumuşama olmaz. Hukuk sözcüğü ünsüz yumuşamasına aykırı bir sözcüktür. Hukuku olacak. Ama sen şunu bilemiyorsan bile şu cumayı mutlaka ne yapmak zorundasın? Bilmek zorundasın ki Ceyhan'ı işaretleyebil. Hemen geçiyorum hızlıca on yedinci soruya. Bu parçadakilerden hangisinin yazımı yanlıştır diye sormuş. Bu biraz daha genel kültür ve kurala dayalı. Mesela her birinin ayrı yazıldığını bileceksin. Her belgisiz sözcük bitişik yazılmaz. Bitişik yazılan belgisiz sözcükleri öğrenmek zorundasın. Mesela hocam birkaç bitişik yazılır. Değil mi? Bir takım bitişik yazılır. Birçok bitişik yazılır. Ama her biri ayrı yazılır. Pek çok ayrı yazılır. O yüzden lütfen bitişik yazılan belgisiz sözcüklere bir sınava girmeden önce bakmanı istiyorum.
Bu art artayı artık sora sora sıkıldılar. Denemelerde de çok fazla görüyorum ben. Karşımıza çok çıkıyor. Art arda böyle ayrı yazılır ve arkadaşlar burada yumuşama olmaz. Yani ard arda diye bir şey yok. Art arta diye yazacağım. Bunu unutma. Bu zaten herhangi bir kurala dayalı değil. Hemen geldim şuraya. Yüzyıl sözcüğü nasıl yazılır? Asır anlamına gelen yüzyıl sözcüğü bitişik yazılır. Tüm heybetiyle asırlara meydan okuyor diyorsa buradaki yüzyıl ne olacak hocam? Bitişik yazılacak. O yüzden on yedinci yüzyıl falan derken de asır anlamına geldiği için ne yapıyorsun? Bitişik yazıyorsun. Başyapıt, baş sıfatıyla yapılan sıfat tamlamaları bitişik yazılır. Sıfat tamlaması yoluyla oluşturulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Bu kuralı bul-, bilmek zorundasın. Başyapıt, başbakan, başkahraman, baş sıfat oluyorsa ne yapıyormuşum? Bitişik yazıyormuşum. Deniz yolu, karayolu, hava yolu, demir yolu. Bunları nasıl yazacağım? Bunları hocam ayrı yazacağım. Dolayısıyla Edirne'yi işaretleyeceğim. Buranın ayrı olması gerekir diyorum. Hemen nereye geçiyoruz seninle? Noktalamaya geçiyoruz. Bu parçada parantezle belirtilen yere hangisini koyacağız diye klasik bir noktalama sorumuz var. Gel birlikte yapalım seninle. Torna tezgahının başında umutsuz, umarsız, karamsar, tezgahtan T küçük başladı değil mi? Normalde buraya ne atarsın? Virgül atarsın. Ama bu virgülden önce zaten virgüller kullanılmış mı? Kullanılmış. Peki bu virgülden sonra da virgül var mı? Bir kontrol edelim seninle. Tezgahtan ayrılınca da çaresiz, bitkin ve hüzünlü diyor. Ha hocam burada kendinden önce virgül var, burada kendinden sonra virgül var. Burada anlam karışıklığını gidermek için normalde virgül atmam gereken bu yere başka bir işaret koymalıyım. Ama bu işaret virgülün görevini üstlenebilecek bir işaret olmalı. Biz seninle noktalı virgülü dün nasıl icat etmiştik? İşte tam bu durumlarda normalde virgül koyacağım yerlerde anlam karışıklığını, görev karışıklığını gidermek için bunun tepesine ne koyuyorduk seninle? Bir tane nokta koyuyorduk. O zaman ne ile başladık? Noktalı virgülle başladık. üç tane şık gitti. Zaten bunu yapamadıysan noktalı virgülü bu soruyu çözemezsin. O yüzden noktalı virgülü iyi öğren. Devam ediyorum hocam. Noktalı virgülü koydum buraya. Buraya virgülümü attım. Mırıldandığını anımsıyor. O günleri anlatıyor. Şimdi burada sözcükleri ayırma görevinde virgül kullandım. Şimdi şurada da bir virgül atacağım. Niye? Çünkü küçük başladı. İki ayrı görevde kullanabilirim. Sıkıntı yok hocam. Burada sözcüğü ayırdım. Burada cümleyi ayırdım. Herhangi bir görev karışıklığı olmadığı için buraya bir tane ne attım? Virgül attım.
Bir başkası ise alçak gönüllülüğünü falan pek umursamadığını şu sözlerle belirtiyor deyip şurada şu derse, bu derse, şunu derse ve bunu burada söylerse koyacağın tek bir işaret var Türkçe'de, o da iki nokta. İki noktayı koymuş mu hocam? Koymuş. Devam ediyorum. Bir daha Elvis gelir mi? Bir daha Frank Sinatra gelir mi bilemem. Bak mi'yi görüp hemen soru işaretini atlama. Adam bilemem diyor. Soru sormuyor. O yüzden buraya nokta, burası da küçük başladığı için zaten soru işareti olması imkansız, virgülünü at. Sonra seninle Ceyhan'ı işaretleyelim. Son soruya geçelim. Hangisinde noktalı virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Bak yine noktalı virgül taktılar bu noktalı virgüle, bu noktalı virgülü öğrenmek zorundasın. Gel bakalım hangi işlevde kullanılmış. Yıllarca Osmanlı Devleti'ne başkentlik yapmış olan Bursa, İstanbul, Edirne, Konya gibi buram buram tarih kokar. Bak burada bir karışıklık var. Bursa, İstanbul, Edirne, Konya dördü bir arada mı? Yoksa Bursa, İstanbul, Edirne ve Konya'dan farklı mı? Farklı hocam. İstanbul, Edirne, Konya burada bir arada. Dolayısıyla bunlar eş görevli sözcük. Buralara virgülü attım. Peki hocam, Bursa burada özne. Bunlardan ayrı. Zaten anlam olarak da ayrı olduğunu sen fark ediyorsun. Peki buraya da virgül atarsam normalde virgül atmam lazım. Attım virgülümü ama bir baktım ki karışıklık oldu. Bursa, İstanbul, Edirne, Konya arka arkaya gelince sanki Bursa'da bunlara dahilmiş gibi göründü. O zaman bu gidi, bu yanlışlığı gidermek için, bu karışıklığı gidermek için adam tepesine ne koymuş? Bir tane nokta koymuş. Burada da noktalı virgül var. Şimdi aşağıda ne arayacağız? Aynen buna benzer bir karışıklık arayacağız. Aynısını bulmamı istiyor benden. Gel bakalım. Gittiğim köyler, kasabalar, şehirler. Noktalı virgül. Gördüğüm camiler, çeşmeler, hamamlar. Burada karışıklık yok. Köy, kasaba, şehir, cami, çeşme, hamam ne yapmış bu? İlkokulda noktalı virgülün görevini öğreniyorsun yani. Noktalı virgül gruplandırma yapar. Pazardan kiraz, elma, muz aldım diyorsun. Sonra da üç tane daha sebze sayıyorsun. Ortaya noktalı virgül koyuyorsun ya. Bu noktalı virgülün o görevi. Bunu eledim hocam. Bir de şuraya bakalım. Defne Deniz Mehmet matematik dersinde, Türkçe dersinde Sümeyye Zeynep Zümre. Bu yine ilkokulda öğrendiğin görev. En basit görev. Bunun onunla bak ilgisi yoktu. Burada bir karışıklık var. Bir de şuna bakalım. Geçen yılın defterini birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Yine hocam kendi başına gruplamış. Bunları eliyorum. Peki şuraya bakalım. On parmağında on marifet olan genç tiyatro yazarı, yönetmen, ışıkçı ve oyuncu kadar. Şimdi yazar, yönetmen, ışıkçı ve oyuncu bir arada mı? Yoksa yazar bunlardan başka mı? Evet hocam, yazar bunlardan başka.
On parmağında on marifet olan genç tiyatro yazarı, yönetmen, ışıkçı ve oyuncu kadar heyecanlıydı. Yazarın başka olduğunu göstermek için buraya bir noktalı virgül attım. Aynen Bursa'nın başka olduğunu göstermek için dedim ve Ceyhan'ı işaretledim. Peki şuraya bakalım. Konuyu araştırdık, virgül, inceledik. Önümüzdeki günlerde çalışma saatlerini, ücretleri ayrıntılı konuşacağız. Burada virgülün hangi görevini üstlendi? Burada sıralı cümleleri ayırma görevini virgül yerine kime verdik? Noktalı virgüle verdik. Yukarıdakiyle hiçbir ilgisi yok. Bu yılın sorularını bu şekilde hızlı bir şekilde çözdüm. Dün dediğim gibi ayrıntılı çözmüştüm. Niye hızlı çözüyorum? Hemen sana diğer iki yılın çıkmış sorularını da atabilmek için hızlıca çözüyorum. Sınavdan önce diğer iki yılı da atmaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kal.